Ülke genelinde e, özellikle Temmuz ayında e, Covid vakalarında bir artış var. İlimizde de aynı oranda bir artış söz konusu. Bu tabii e, virüsün e, mutasyona uğramasıyla beraber bu varyant daha da bulaşıcı. Daha bulaşıcı olmasıyla vaka sayılarımız da arttı. Vaka sayılarımız arttı ama e, hastane yükümüz önceki e, salgının diğer pikleri gibi değil. Hastane yükümüz daha az. Ama bu noktada da e, ilimizin her noktasında testlerimiz yapılmakta. Özellikle ilçe hastanelerimizde testlerimiz yapılmakta. E, ben e, vatandaşlarımızı bu noktada e, tabii tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de salgından korunmak için birçok tedbir alınmakta. Bu tedbirleri yine geçerli bu tedbirler. Bu tedbirler başta e, bildiğiniz gibi kalabalık alanlarda maske takmak e, olarak e, söyleyebiliriz. Yine maskenin yanında el hijyeni e, önemli. El hijyenini elimizi yine sabunlu suyla e, yıkamamız gerekli. Ama bununla beraber tabii en e, önemlisi salgını bitirmenin ve e, salgını durdurmanın en önemli e, etkisi aşı. Sizlerin de bildiği gibi aşı halen etkin bu noktada. Biz de ilimizde, e, bütün hastanelerimizde, ilçe sağlık müdürlüklerimizde ve aile hekimliklerimizde aşı yapmaktayız. Aşıya vatandaşımızı e, davet ediyorum. Özellikle eksik aşıları, aşı olmamışları ve e, hatırlatma dozu olmamış vatandaşlarımızı aşıya davet ediyorum. Bakanlığımızda sürekli tedbirler noktasında ve e, algoritma noktasında sürekli bir güncelleme söz konusu. Ama yine karantina yedi gün, pozitif vakalarımızda yedi gün karantinayı uygulamaya devam ediyoruz.